Nazar Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdü'llezîne keferû leyuzliqûneke biebsârihim lemmâ semi'u'z-zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Sadakallâhul azîm. O inkarcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar. Şüphe yok, o bir delidir derler. Haşa. Kalem suresi 51. ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Ayşe radıyallahu anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İsta'idû billah fe innel ayne hakkun. Sadaka Resulullah. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nazardan Allah'a sığınınız. Çünkü göz değmesi gerçektir. Dua, her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Amin. Fetva, göz değmesine karşı nazar boncuğu takmak caiz midir? Nazarın mahiyeti ve keyfiyeti kesin olarak bilinmemekle beraber bazı kimselerin bakışlarıyla olumsuz etkiler meydana getirebildikleri dinen de kabul edilmektedir. Bir hadisi şerifte nazardan Allah'a sığının çünkü nazar göz değmesi haktır buyurulmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nazar değmesine karşı Ayetel Kürsi ile İhlas ve Muavvizeteyn, Felak Nas surelerini okuduğu, ashabına da bunları okumalarını tavsiye ettiği, bunlardan kurtulmak için ayrıca doğrudan Allah Teala'ya yakardığı rivayet edilmektedir. Nazar konusunda Hazreti Peygamber'in tavsiyelerini uyguladıktan sonra sonucu Yüce Allah'tan beklemek İslam inancının gereğidir. Dinimizde nihai etkiyi Allah'tan başkasına atfeden tutum, davranış ve inanışlar yasaklanmıştır. Bu sebeple nazar boncuğu ve benzeri şeylerin bunlardan medet ummak amacıyla boyuna veya herhangi bir yere takılması caiz değildir. Bu tür davranışlarda bulunanlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim nazarlık takarsa Allah onun işini tamama erdirmesin buyurmuştur.
Diğer bir hadiste ise nazarlık takan ve nazarlığa koruyucu etki atfeden kimsenin Allah'a ortak koşmuş olacağı ifade edilmiştir. Nazardan korunmak için böyle hurafeleri terk edip Hazreti Peygamber'in öğrettiği duaları yapmak gerekir. Bu çerçevede Felak ve Nas sureleri yanında Hazreti Peygamber'in torunlarına yaptığı şu dua da okunmalıdır. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.